I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk.
Hepinize yeniden merhabalar.
Merhabalar.
Evet, şu anda yoldayız.
Nereye gidiyoruz?
Uzun zamandır hasret kaldığımız şeylere kavuşmaya gidiyoruz aslında.
Evet, sürpriz.
Sürpriz ama anlamışsınızdır bizce. Öyle tahmin ediyoruz. Kanada'ya geldiğimizden beri gitmek istediğimiz, hep bir bakalım dediğimiz ama bir türlü başarıp gidemediğimiz bir yere gidiyoruz. Orada görürsünüz zaten. Uzun zamandır da aklımızdaydı. Hazır dedik dışarı çıkmışken, boş günümüzdeyken hem dedik size vlog çekelim. Hem de ne varmış ne yokmuş o gideceğimiz yerde iyice bir bakalım. Alışveriş olacak tabii içerisinde. Onu da sizin için çekelim, kanalımıza koyalım istedik.
Şu an pazar günündeyiz ama yarın iş yok. Yarın tatil. Şu an long weekend dedikleri bir uzun tatil, 3 günlük bir tatil yapıyorlar. Bunlar Kraliçe Victoria'nın doğum gününü kutlayacaklar Kanadalılar. Bununla ilgili 3 gün hafta sonu takip eden bir günde tatil olmak üzere toplamda 3 gün tatil yapıyor. O yüzden biz de tatil ortamında biraz gezelim, dolaşalım, eğlenelim, yeni yerler keşfedelim istedik.
Ben de okulun işte akademik takvimi dolayısıyla öğreniyorum yeni yeni. Hocalar da söylüyor işte şu dönemde şu var, bu dönemde bu var diye. Tekrar salı günü iş okul başlıyor. Şimdi geldik Anatolian Food'a, gördüğünüz gibi Türk marketi. Uzun zamandır da gelmek istiyorduk. Kanada'da Türkiye ile ilgili neler bulabilirsiniz? Canınız bir şey çektiğinde, bir şey özlediğinizde gelip böyle alabiliyor musunuz kolaycacık? Onlara bakmak istiyoruz.
Açıkçası neden burayı seçtik? Yorumlarda çok iyi puanlar almıştı ve tavsiye ediliyordu. Biz de görmek istedik açıkça zaman ayırıp. Bakalım eğer çekebilirsek izin almayı düşünüyoruz. Çekmek için, video çekim yapmak için.
Evet.
Umarım video kaydı almamıza izin verirler. Hem biz de özlemimizi gideririz hem de hem buradaki izleyiciler hem de Türkiye'den izleyecek olan kişiler için de bir fikir oluşturmuş olur neler bulunup bulunamayacağıyla ilgili.
Evet, tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi eve geldik. Alışverişimizi tamamladık. Şimdi size neler aldık, Türk marketinde neler ilgimizi çekti onları göstereceğiz. Aldıklarımızı. Bayağıdır gitmeyi istiyorduk bahsettiğimiz gibi videonun başında da. Kısmet bugüneymiş. Gittik, özlediğimiz şeyleri gördük. Beğendiğimiz, almak istediğimiz yiyecekleri aldık. Neler aldık, fiyatları ne kadardı onları bahsedeceğiz size. Gittiğimiz yer Finch Avenue'deydi zannediyorum.
Evet.
Anatolian Fine Food diye geçiyor. Çok güzel ve büyük bir yerdi. Beklediğimizden daha büyüktü hatta. İçinde birçok şey vardı, görmüşsünüzdür. Yiyecek, fırın, işte tatlı. Onun akabininde hatta ihtiyacınız varsa Türkiye özgü eşyaları da bulabileceğiniz böyle işte düdüklü tencere, çaydanlık, cezve gibi birçok eşyanın olduğu bir bölümü de vardı. Bayağı bir dolaştık, gezdik. Buradan da çok teşekkür ediyoruz kendilerine çekim yapmamıza izin verdikleri için.
Anatolian Fine Food'un nerede olduğunu merak edenler için söyleyelim. Burada genelde adres tarifleri hep cadde kesişimleri olarak ifade ediliyor. Bu da Finch yolu, Finch Caddesi üzerinde Islington'la Western Road arasında düşüyor. Çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ama şu an Finch'te tabii çalışma var. Yol çalışmaları, dikkatli olun oradan giderken. Yaya geçitleri falan olmadığı için yayalar önünüze atlayabilir. İnternetten de adresini bulabilirsiniz.
Şöyle kısaca özet geçmek gerekirse biz neler aldık orada, neler hoşumuza gitti. Bir sürü yiyecek içeceğin yanı sıra tabii alabileceğiniz hazır tüketim gıdaları da vardı. İşte döner, baklava vesaire.
Ama biz ne aldık? Biz bolca lokum aldık. Ve neden lokum aldık? Ben okulda arkadaşlarıma falan dağıtmak istiyorum. Böyle kendi kültürümüzle alakalı, Türkiye ile alakalı bahsediyordum. Hazır gitmişken dedim alayım götüreyim, orada arkadaşlarımla da paylaşayım. Bir hoşluk olsun istedim. Onun haricinde tanıdığımız, sevdiğimiz kişilere de ikram ederiz diye düşünüyoruz. Siyah zeytin biz çok istiyorduk. Marmara Birliği'nin bu siyah zeytinini aldık. Bir deneyeceğiz. Tabii emin olmadık. Bir sürü çeşit var. Siz isterseniz hani başka çeşitlerini de alabilirsiniz. Bu siyah zeytini aldık.
Yani merak edenler için siyah zeytinin fiyatı 11.99.
Lokumlardan ise karışık kuru yemişli ve saray lokumu aldık. 3 tane saray lokumu aldık. Onlar bu şekilde Koska'nın fıstık ilaveli sultan lokumu diye geçiyor. Bunun fiyatı
8.99.
bir tane de şöyle değişik olsun diye Turkish Delight aldık. Bu da karışık kuru yemişli olarak geçiyor. Seyidoğlu'nun
6.99 bu da.
çok uzun zamandır aradığımız ve <laughs> bahsettiğimiz salçayı da aldık sonunda.
Evet. Evet, Öncü'nün salçası 10.49'a aldık. 1650 gram. Ya buradan yorumlarda da aslında söylemişlerdi bulabileceğimiz yerleri sağ olsun takipçilerimiz. Bir fırsatımız olmamıştı. Şu an için aldık. Artık sos kullanmamıza gerek kalmadı. Salçamızı kullanacağız.
Evet. Onun haricinde burada zaten diğer marketlerde bulamadığımız bir ürün olan bulgur aldık. Kısırlık bulgur aldık biz. Ben kısır çok seviyorum. Her zaman yapıp yiyordum Türkiye'de de. Burada da bulmuşken dedik alalım hemen yapalım yiyelim. Güzel oluyor zaten. Reis'in 1 kiloluk kısırlık bulgurunu aldık.
Bu da 3.75. Bu da sevdiğimiz tatlardan devam edersek ben bu maden suyunu Sarı Kız diye geçiyor Alaşehir. Çok seviyorum limonlusunu. Burada bulmuş olmam böyle şaşırttı beni ve hemen aldık. Bu da güzel. Bunun altılısını almıştık. Altılısı 5.99. Burada ben çok aslında çorba aradım hazır. Bulamamıştım. Gene çok merak ettiğimiz mercimek, yayla, çeşit çeşit kremalı mantar çorbaları. Bildiğimiz böyle sevdiğimiz çeşit çeşit çorba çeşitlerinden hepsinden almaya çalıştık. Bu bir paketi 1.49.
Aslında burada çorba var ama bizim hani o sevdiğimiz Türkiye'deki çorba tadında değil, farklı farklı. O yüzden bunları da aldık. Hem de kolay oluyor. Böyle yorgun geldi de işte çok yoğun olduğumuz zamanlarda falan hemen pişirip yiyebileceğimiz şekilde aldık.
Burada bir de çok özlediğimiz bir lezzet olan sucuğu da vardı. Onu da hemen aldık. Hiç fırsatı kaçırmadık. Aslında Kumsal kendi kendine burada sucuk yapmayı öğrendi. Sevdiğimiz bir lezzet. Kendi de yapıyor. Tabii kendininki daha güzeldir. Ama sonuçta hazır bir de deneyelim dedik. Sonuçta beklediğimiz bir tat. Bu İkbal'ini aldık burada. Fakat üretim yeri Amerika diyor. Diğerlerinin hepsi Türkiye. Bunun da tutarı 11.49. 300 gram.
Çağrı'nın bayağıdır istediği irmik tatlısı vardı. İrmik tatlısı yapmak için Filiz'in irmiğinden aldık. Yarım kiloluk bir paket. Bu Türkiye'dekiyle aynı. Yani burada da direkt zaten paketinden bulduk, tanıdık hemen.
2.75.
Onun haricinde son olarak aldığımız bir üründe zaten çok seviyoruz kolonyayı. Bir de Covid'le birlikte daha çok da kullanmaya başladık. Burada da dezenfektan falan kullanıyorduk ama kolonya tabii bizim kültürümüze daha uygun. Kokusunu seviyoruz. Hep de alışık olduğumuz bir şey.
Hemen görmüşken de Duru'nun böyle büyük refil şeklinde kolonyasından aldık evimize. Bu da tam 1 litre.
16.99. En pahalı ürün bu herhalde.
Evet. Aslında almaya kalksak alınacak bir sürü ürün vardı. Biz daha böyle seçici olalım istedik. Böyle ilk etapta hangilerini alalım, neyi daha çok özledik bir karar verdik. Bu şekilde kendimize mini bir Türk marketi alışverişi yaptık. Bu vesileyle hem bir Türk marketini gezmiş olduk. Sizlere de bir içerik üretmiş olduk. İleride gelecek olanlar veya yeni gelmiş olanlar varsa gidip Anatolian Fine Foods'u isterse ziyaret edebilir. Gayet güzel bir sürü çeşitleri var. Fiyatları da zaten video boyunca göstermeye çalıştık. Aklınızda kalan sorular falan varsa da yorumlarda gene bize sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla da yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.
Marketten bahsederken istersen neden Anatolian Fine Food seçtik onu da istersen açıklayalım.
Tabii.
Hani tanıdığımız bir yer değil.
Evet.
Bize herhangi bir destek veya yardımda da bulunmadılar. Sadece araştırmalarımızda, internet araştırmalarımızda o öne çıkıyordu. Biz de bir gidip görmek istedik açıkçası. Benim beklediğimden büyük bir marketti. Bir süpermarket tadında olmuş. Sağ olsunlar biz de izin istedik. Verdiler. Ben markete girdiğimde açıkçası Kanada'da olduğumu unuttum. Sanki Türkiye'de bir markete girmiş de alışveriş yapıyormuş gibi hissettim. Herkes Türkçe konuşuyor. Gelenler de Türkçe konuşuyor. Büyük ihtimalle Türk nüfusuna hitap ettiği için. Yani çok az yabancı vardı. Bir iki tane Orta Doğu'dan kişi gördüm.
Orta Doğu, aynen. Orta Doğu'dan gelenler de var.
Aynen. Hep genelde Türkler alışveriş yapıyordu. Bunu da değinelim, belirtelim istedik.
Evet, böyle bir Türkiye havasını özlediyseniz falan gidip bir <laughs> gezebilirsiniz. Rahat rahat alışveriş yapıp kendi dilinizde konuşabileceğiniz işte çalışanları falan da Türk ağırlıklı zaten. Çok hoş bir yerdi. Biz çok mutlu olduk. Değişik de dedik bir içerik üretelim en azından. Biz de ilk defa gidiyoruz. Bu heyecanımızı da sizinle paylaşalım istedik. Evet, bu hafta da videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın, keyfiniz bol olsun.